Video açtım.
<laughs>
Köpekleri de çekeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar, Suat'a kanalıma hoş geldiniz. Bakın ben bugün ne yapıyorum?
Sen boya yapıyorsun değil mi?
Dışarıda oturuyoruz.
Evet, oturalım kızım biraz. Yorulduk ya. Bugün vallahi gece uyuyamadım. Herhalde iki saat ya uyudum ya uyumadım galiba, böyle deliksiz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Ben babamla aşağıda uyuyordum. Ben bir iki saat, bir üç saat televizyon baktım.
Hmm, değil mi? Köpekleri de çekeceğiz de vallahi bakalım. Ay Allah'ım. Barbie ile inatlaşıyoruz. Benim terliklerim oradaydı değil mi? Evet, evet şurada.
Terliklerim orada.
Aa, pardon.
Getirdim.
Hı hı. Dostlar Barbie ile inatlaşıyoruz. Barbie dün iki tane lavantamızı komple yedi. Şu büyük lavantalardan. Bak şunlardan hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey. Sadece toprağa kaldı. Sonra bugün gittik. Barbie onu iki tane lavanta yedi diye üç tane lavanta aldık. Şu çiçeklere, mor çiçeklerimizi yemişti. Onlardan aldık. Aslan ağzı aldık. Karanfilimiz var.
Gül aldım.
Heh, gül aldık iki tane. Şunu aldık yeni. Aa, şunu kapatmıştım ben, pardon.
Açamazsam
Evet, açtım açtım da. Heh. İşte kaçın bakalım. Bak oraya bir kaka yapmış. Lavantanın şeyini bile yemiş. Bak hele. Saksısını bile yemiş. Vallahi dün artık bir kırmızı gül bir de pembe gülümüz var. Ha o tam şey toprak eskiden. Ha vallahi. Bakalım böyle bir şey denedik. Artık işe yarayacak mı yaramayacak mı bilmiyorum ama şu alttan alttan bağladık. Bu normalde bu hani kedi ağı diyorlar ya buna, balkona geriliyor. Kedi ağlarından aldık. Lavantaları şu aradan çıkarıyordu namussuz, bak şuradan. Burayı burayı kapattık işte, artık bilmiyorum, bulaşık ya. Vallahi dostlar bildiğiniz bulaşık. Topraklar burada kaldı. Hop. Duru'nun ağzında terlik. Aha. Ne oldu Duru? Barbie daha bakalım kızana girmedi. Ne zaman girecek bilmiyorum ama.
Şşt. Ne oldu? Ha. Bak bak bak. Bulaşık ya. Duru sen ne yapıyorsun? Bu da geldi. Dostlar zaten <laughs> bu dibimde. Albay içime gir oğlum. Heh. Hoppa. Şşt. Hey. Niye sirkelendiyse. Aha aha bulaşık da geliyor. <laughs> Dördü bir geldi bak. Evet dostlar, hanım önden. Şunlara bak ya. Bak. Barbie arkandan geliyor. Yok. Barbie buraya gel. Oh, oh. Aldı kaçırdı bak Duru hanım. <laughs> Dostlar bugün e, biraz işlerim vardı. Sabahtan beri bahçedeki kakaları toplayamadım. Sabahtan beri toplayamadım. Hemen sineklenmeye başlıyor. Havalar sıcak. Bakalım yani köpeklerle cidden yani Barbie ve Duru ikilisiyle çok inatlaşıyoruz. Artık hangimizin inadı baskın gelecek göreceğiz ama.
Kızım.
Bak bak bak. <laughs>
Seni seni gel gel.
Hoppa. Lambayı kırmıştı. Devirmişler yine. Bak. Ha, ne oldu? Adam sokağın başına... Şşt! Kes sesini. Adam sokağın başına gitti, anca öyle gidip havlıyor. Oho.
Şunu olacak tahtaya atacağım.
He? Tahtayı bir şuraya, şimdi şuraya koyacağım da. Bir duruma göre bakacağım. Ada. Hadi kapatıyorum kızım videoyu.
Tamam.
Ha?
Ben sağlam aldım zaten. Kendine iyi bakın.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz mü?
Görüşürüz.
Evet dostlar.
Lütfen bir gün videoda gelemedim hiç.
Hmm, değil mi? Bugün evet bugün gelemedim. Tamam bugünlük böyle olsun adacık ya.
Yarın video yaparım.
He he değil mi? Evet kızım benim. Evet dostlar cümleten Allah'a emanetsiniz.
Ben koluma bıraktım.
Artık bir sonraki videoda görüşürüz.